on altı Şubat iki bin yirmi dört Cuma, Antalya At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün Antalya koşularını yorumlayacağız. Genelde Cuma günleri İzmir'i yorumluyorduk fakat, en son Antalya programında başarılı olunca yoğun istek bu yönde oldu. Son Antalya programında önemli sürpriz takip atlarımız kazanmıştı ve altılı ganyanı da kolayca tahmin ettik. Bugün de Antalya programını kanalımızda yorumlayacağız. İzmir için altılı yorumlarımız ve şablonlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Antalya programında sekiz koşu var. Sadece altılı ganyan dahili koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. İlk ayakta hafif süratli bir başlangıç izleyeceğiz. Yarışta iki tane süratli isim var. beş numaralı Zekai Bey ve sekiz numaralı Gürboğa, ilk metrelerde öne erken gelip liderliği alma mücadelesi verecekler. Çok aşırı süratli tempoda kaçmayacaklarını düşünüyoruz. Zekai Bey'in kulvar avantajı var. İç kulvardan iyi bir çıkışla ilk etapta liderliği alacaktır. Fakat sekiz numaralı Gürboğa'nın doldurarak gelip ondan liderliği almasını ya da dışına çıkıp beraberce yarışı sürdürmesini bekliyoruz. Antalya pistinde bin altı yüz metre start yerinden ilk viraja kadar oldukça uzun bir düzlük var. Yani Zekai Bey'in kulvar avantajının bir önemi olmayacak. Uzun düzlükte eğer ısrarcı olursa Gürboğa liderliği alabilir. Biz Zekai Bey'den çok etkili bir yarış bekliyorduk. Stili rakibinden dolayı tek bırakamıyoruz. Gürboğa da liderliği aldığında düzlükte gelene geçene direnebiliyor. Bugün Zekai Bey'i yarışan erken düşürürse Gürboğa kazanabilir. Bu iki isim ilk metrelerde yarışa biraz sürat katabilirse, dört numaralı Gelibolu Rüzgarı'nın son metrelerde gruba hakim olduğunu izleyebiliriz. Dolayısıyla Gelibolu Rüzgarı'nı da sigorta amaçlı ekleyip bu ayağı üç isimle geçmeye karar verdik. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, beş, sekiz virgül dört şeklinde oldu. İkinci ayak. Dişilere mahsus bu maiden mücadelede, iyi koşup kazanamayan isimleri tekrar izleyeceğiz. Liderliği Karaca Hatun veya Canbeyli alacaktır. Yarışta ağır tempoda geçecektir. bir numaralı Kukitay ve yedi numaralı Soylubaş, yarışı önlere yakın takip eden isimlerdir. İkisi de bu tempoları iyi koşuyor. Düzlükte kazanacakmış izlenimi veriyorlar fakat öndeki atı atlamakta zorlanıyorlar. Bugün belki de rakip yokluğunda aralarından bir birinci çıkarabilirler. Fakat biz yanlarına sigorta amaçlı sürpriz takip atımızı yazacağız.
altı numaralı Prenses Havin, son startında hakkında iyi duyumlar aldığımız isimdi. Kötü koşmasına bir anlam yüklemek gerekmiyor. Bugün güzel durumunu yarışa yansıtırsa sürpriz yapabilir. Kesinlikle tüm kuponlarınızda olsun. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, bir, yedi, altı şeklinde oldu. Üçüncü ayak. Bu koşuda mesafeyi çok iyi koşacak iki isim var. İkisinin de kazanma şansı çok yüksek. Bu iki ismi anlatmadan önce gidişattan biraz bahsedelim. Çünkü gidişat konusu bu iki isim arasındaki farkı belirleyecek. yedi numaralı Power of Quattro ve bir numaralı Gökoğlum, yarışa iyi başlarsa liderliği isteyecek olan isimlerdir. Gökoğlum iyi başlasa da süratli bir rakibi varken liderliği almıyor. Power of Quattro ise liderliği almakta biraz daha ısrarcı olabilir. Mesafeden dolayı yarışın ilk metrelerinde hafif bir sürat olabilir. Fakat ilk elli metrede yedi numaralı Power of Quattro'nun liderliği alacağını ve çıktığı gibi bitirmeye çalışacağını düşünüyoruz. Özellikle mesafe kısa olduğu için ciddi rakibine direnebileceğini tahmin ediyoruz. Bu sebeple biz ilk şansı yedi numaralı Power of Quattro'ya vereceğiz. En ciddi rakibi iki numaralı Kayafati olacaktır. Bu safkanda bu mesafeyi çok koşabilen bir isimdir. Güç olarak bu rakiplerden biraz farklı kapasitede olduğu için bugün mutlaka değerlendirilmesi gerekir. Bir de dört numaralı Bertan biri yazalım. Gerektiğinde yarışı önlere yakın takip edebilen Bertan bir, düzlüğü çok kuvvetli bir isimdir. İki atın eksik koşması durumunda, Bertan bir son sözü söyleyebilir. Sağlam kuponlara eklemekte fayda vardır. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, yedi, iki, dört şeklinde oldu. Dördüncü ayak. Bu koşuda süratli bir tempo olacak. iki numaralı Bahubali koşudaki en süratli isim olup liderliği de alacaktır fakat diğer süratli atların da onu mutlaka sıkıştıracağını düşünüyoruz. Bazı atların yer tutma konusunda sıkıntı yaşayabileceğini tahmin ediyoruz. iki numaralı Bahubali, grubun en kaliteli ismidir. Fakat ilk kaba kum pist yarışında geçilen Safkan, bugün ilk kez sentetiğe çıkıyor. Sentetiği iyi koşacağını düşünüyoruz. Bu sebeple ilk sıradan şans vereceğiz. Stili rakiplerden dolayı da tek bırakmayacağız. Henüz üçüncü yarışında buradaki rakiplerinde My Boy Tomo'yu geçen üç numaralı Comeback Israel, bugün çok daha iyi koşacaktır. Biz özellikle son yarışından sonra formunu daha da ilerlettiğini gördük. Ayrıca yarış içi gidişatta bu kez lehine olacak. Öndeki kapışmaya katılmadan sabırlı bir bekleme yapacak ve düzlükteki etkili atakları ile kazanmaya çalışacaktır. Bizce bugün kuponların olmazsa olmazıdır.
dört numaralı Countach, çok kabiliyetli bir isimdir. Mehmet Salih Çelik idaresinde ikide iki yaptı. Bugün de lehine şartlarda iddialı olacaktır. Son olarak bir numaralı Adige Perid'i yazalım. Bu safkanda üzerine koyarak gelecek ve bugün lehine şartlarda yarışacak. Son yarışında Countach'ın kazandığı yarışın üçüncüsü olmuştu. Kısmen iyi koştu ama o gün Countach'a yapabileceği hiçbir şey yoktu. Bugün Akın Sözen idaresinde daha farklı koşacak olup sağlam kuponlarda olmasında fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, üç, dört, bir, şeklinde oldu. Beşinci ayak. Bu uzun mesafeli koşuda çok süratli bir tempo beklemiyoruz. iki numaralı Golden Ruler ve altı numaralı Masterclassman, koşunun bilinen süratli isimleridir. Bunlardan Masterclassman liderliği almakta daha çok ısrarcı olabilir. Çünkü Golden Ruler kendinden süratli bir isim olduğunda onu zorlamıyor. Dolayısıyla uzun mesafede beklenenden ağır bir tempo olabilir. Biz ilk şansı altı numaralı Masterclassman'e vereceğiz. Bu safkanın sentetikte eksik koştuğu düşünülebilir. Fakat biz öyle düşünmüyoruz. Çünkü son zamanlarda start aldığı yarışları dikkatle izlerseniz, stili rakiplerden etkilendiğini görebilirsiniz. Bugün Golden Ruler'ı ikincilikte gitmeye razı edebilirse, mutlaka son metrelere kadar önde gelebilir. İlk sıradan yazalım. Bizce en ciddi ve tek rakibi iki numaralı Golden Ruler olacaktır. Grup bu safkan için oldukça uygundur. Ağır tempo bu safkanın da işine gelecektir. Masterclassman eğer eksik koşarsa düzlükte yarışı bırakabilir. Bu durumda Golden Ruler bu rakipleri güle oynaya geride bırakabilir. Bu koşuyu altı ve iki sıralaması ile geçelim. altıncı ayak. Son koşuda ağır tempolu bir gidişat olacak. Liderliği almasını ya da en kötü ilk ikide yarışı sürdürmesini beklediğimiz isimler, on numaralı Spanish Fly ve beş numaralı Faithful Spirit'tir. İkisi de çok iyi durumda bu yarışa katılacak ve ağır temponun avantajını kullanmaya çalışacaklardır. Biz bu iki ismi çok tutuyoruz. altı numaralı Kızılışık, son iki yarışını kazandı fakat bu kez artan kilosu sorun olabilir. Yine de üstün formu ile buranın olmazsa olmazıdır. iki numaralı Osolimea takibe aldığımız bir isim. Bugün uygun grupta iyi koşacağını biliyoruz. Mutlaka yazalım. sekiz numaralı Rocket Fuel, dokuz numaralı Winter Sunshine, dört numaralı Bossy Boy ve bir numaralı Beroş, daha geniş kuponlara eklenebilir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, on, beş, altı, iki, sekiz, dokuz, dört, bir, şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.